Katolik yardım grubu Aid to the Church in Need, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Katoliklerin dünya çapında Hristiyanlara yönelik zulüm sorunlarına karşı daha fazla farkındalığa sahip olduğunu söyledi. Çin, Kuzey Kore ve Pakistan'ı Hristiyanların şiddetli zulüm gördükleri ülkeler olarak tanımladılar.
Katolik yardım grubu olan Aid to the Church in Need, A B D'deki Katoliklerin dünya çapında Hristiyanlara yönelik zulüm sorunlarına karşı daha fazla farkındalığa sahip olduğunu söyledi. Aid to the Church in Need'in başkanı George Marlin, bir yıl öncesine kıyasla önemli ölçüde daha fazla A B D'li Katolik dünya çapında Hristiyanlara yönelik zulmün çok ciddi olduğunu ve sorunun inanlılar için endişe konusu haline geldiğini söylemesi cesaret verici bir durum. Katolikler hem kiliselerinin hem de hükümetlerinin sorunla mücadele etmek için çalışmalarını hızlandırmasını istiyor açıklamasında bulundu. Yaklaşık yüzde altmış yedisi ise Hristiyanlara yönelik zulüm konusunda çok endişeli olduklarını söyledi. elliye yakını dünyadaki dini kökenli saldırıların yarısının veya daha fazlasının Hristiyanlara yönelik olduğunu söyledi. Çin, Kuzey Kore ve Pakistan'ı Hristiyanların şiddetli zulüm gördükleri ülkeler olarak tanımladılar. Yaklaşık yüzde elli ikisi Papa Françesko'nun Hristiyan zulmü konusunda çok uğraş verdiğini söyledi. Yaklaşık yüzde otuzu episkoposlarının, yaklaşık yüzde yirmi sekizi ise cemaatlerinin sorunla çok meşgul olduğunu belirtti. Aid to the Church in Need katılımcıların farkındalıklarında hala boşluklar olduğunu söyledi. Ankete katılanların çoğu iki bin yirmide Pakistan'da yaklaşık iki bin kız çocuğunun kaçırıldığını ve din değiştirmeye zorlandığını bilmiyordu. Çin'de ayine katılan Hristiyanların izlendiğinin farkında değillerdi. Ayrıca Nijerya'da geçen yıl üç bin beş yüz Hristiyanın inançlarından dolayı öldürüldüğü de bilinmiyordu. Kuzey Kore'de ise Hristiyan olmak ölümcül bir suç olabilir. Ülke çapında bin Katolik yetişkinin katıldığı anket, McLaughlin and Associates tarafından yapıldı. Anket ayrıca katılımcıların dini görüşünü de sorguladı. Buna göre katılımcıların yüzde kırk sekizi kendini dindar, yüzde otuz dokuzu biraz dindar olarak tanımladı. yüzde otuz sekizi en az haftalık olarak ayine katıldığını, yüzde on yedisi aylık olarak katıldığını belirtirken, yüzde on beşi sadece Noel ve Paskalya zamanında kiliseye gittiğini belirtti. yüzde otuzu ise kiliseye hiç gitmediğini veya nadir olarak ayinlere katıldığını söyledi.